Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, rakibe bindi fiilimiz rakibe. E, binme işini kim yapıyor? Ahmedu, Ahmet fail. Neye biniyor? Et-tairate, mef'ulün bih. O yüzden fetha olmuş. Ve celese yine bir fiil. Celese yeclisu iclis. Ee, yine oturdu. Oturma işini kim yapıyor? Huve. Gizli bir fail var. Bakın burada. Bil kurbi derken car mecrur. Buradaki bi harfi cer. E, bil kurbi car mecrur. Sonu kesra olmuş kurbinin. E, minen nafideti derken yine car mecrur görüyoruz. En nafidetinin sonu kesra. Burada bir e, şu kısımda bir detay var. E, garube kelimesi min harfi ceriyle kullanılır ya da garibun min şeklinde kullanılır. Garibun isim kalıbı, garube fiil kalıbıdır. Ama kullanıldığı harfi cer mindir. O yüzden garibun min yakın demek. Bunun zıttı ba'idun kız şeklinde gelir. Ba'idun ise an harfi ceriyle kullanılır. Yani garibun min, ba'idun an şeklinde. Evet. Devam ediyoruz. Sümme, bakın sümme burada atıf harfidir. Sümmeden sonra gelen kelime bir önceki kısımda bir yere bağlanması lazım. Burada fetaha, bakın fetahayı görüyoruz. Fetaha mazi fiil. O zaman biz bunu yine başka bir mazi fiile bağlayacağız. Yani sümme burada fetahayı geriye doğru gelirsem celeseye bağlıyor. Bakın. Celese sümme fetaha. Oturdu sonra açtı. Evet. Sümme sonra fetaha. Burada sümme e, nedir? Atıf harfidir. Atıf edatıdır. E, fetaha mazi fiil. El mushafe. Evet, fetaha açtı. E, açma işini kim yaptı? Huve. Gizli bir fail var. Neyi açtı? El mushafe. Evet, burası mushaf kısmı mef'ulün bih oluyor. O yüzden fetha olmuş bakın. Liyakra'e okumak için. Li burada e, harfi cer diyemiyoruz. Çünkü harfi cerler isimlerin başına geçer. Li'nin görevi burada şudur. Muzari fiilin başına gelir ve muzari fiili gizli bir en ile mansup yapar. Sebep bildirir. Liyakra'e okumak için. Yani bunun açılımı li en yakra'edir. Evet, bu yakra'a fiilinin faili yine gizli bir hüvedir. Burası muzari bir fiildir. Yakra'e. Ee, peki mef'ulü kimdir? El Kur'anel Kerime. El Kur'ane burası mef'ulün bihtir. El Kerime de El Kur'ane kelimesinin sıfatıdır. Yani burada El Kur'anel Kerime kısmında bir sıfat tamlaması görüyoruz.
Et-tairatu uçak. Bu o zaman isimle başlamış. Buna müpteda diyoruz. Bu müptedanın haberi fiil cümlesi şeklinde, tek kelime değil de fiil cümlesi şeklinde geliyor. Tatiru kendi içinde bir fiil olduğu için bir fiil cümlesi. Tatiru, bu tatiru fiilinin mazisi, muzarisi ve emri şu şekilde. Tara uçtu, yatiru uçuyor, tir uç anlamında. E, peki tatiru niçin T ile başlamış muzari fiil? Çünkü e, uçma işini yapan uçak öncesinde bayan olarak geldiği için yatiru değil de tatiru şeklinde alıyoruz. E, tatiru fiil. Bu uçma işini kim yapıyor? Hu, hiye. Gizli bir hiye var burada fail olarak. Peki et-tairatu fail olmaz mı diye sorabiliriz. Evet, hiçbir fiilin faili kendisinden önce gelmez. O yüzden bu et-tairatu kelimesini biz fail demiyoruz, müpteda diyoruz. Tatiru fiilinin faili ise gizli bir hiyedir. Evet, e, uçuyor. Kim uçuyor? Hiye. O uçuyor. El-âne. Şimdi burada yine zaman zarfı görüyoruz. Fevka matari cedde kısmında bakın bir tamlama var. E, bu tamlamayı ele alalım. Fevka burada za, e, mekan zarfıdır, zarftır. Fevka matari kısmı muzaf muzafın ileyhtir. Fevka muzaf, matari muzafın ileyhtir. Matari kısmı e, yine muzaftır. Ceddete muzafın ileyhtir. Peki burada cedde aslında ceddeyi biz burada el takılı görmek istiyoruz ama el takısına gerek kalmıyor. Çünkü cedde özel isim olduğu için, marifeliği kendinden olduğu için marifeleşmek için el takısına ihtiyaç duymuyor. O zaman cedde muzafın ileyh, onun muzafı matardır. Matar muzafın ileyh, onun muzafı fevkadır. İç içe geçmiş zincirleme bir isim tamlamasını burada görebiliyoruz arkadaşlar. Peki. Sümme sonra bu sümme e, atıf harfiydi. Sümme önceye bağlayacak. Tehbitu. Bakın tehbitu ne? Muzari bir fiil. O zaman öncesinde biz muzari, muzari bir fiil arayacağız. Tatiru. Bakın tatiru'yu bulduk. O zaman tehbitu'yu nereye bağlıyor sümme? Tatiru'ya bağlıyor. Sümme tehbitu sonra iniyor. Tehbitu hebeta indi. Yehbitu iniyor. İhbit in. Bu fiilimiz, evet bu fiilimiz e, Bu bir şeyin yukarıdan aşağıya inişi şeklinde değil de uçağın inişi gibi inme anlamında. Tehbitu muzari fiil, e, iniyor dedik. Bunun e, faili gizli bir hiyedir. Biselamin ise car mecrurdur. Bi harfi cerdir. Selamin mecrur isimdir. Yenzilu yine burada muzari bir fiil görüyoruz. Bunun mazisi, muzarisi ve emri şu şekilde. Nezele, yenzilu, inzil. Yenzilu muzari fiil, iniyor. Kim iniyor? Ahmedu, Ahmet fail. Minet taireti burada car mecrur yine aynı şekilde. Et tairenin sonu kesre olmuş. Sümme, burada sümme yine atıf edatı. Sümme yahmilu'yu bağlayacak. Yani nereye bağlayacak? Yenzilu'ya bağlayacak. Bakın aynı şeyleri, yani muzari ise muzariye bağlanır. Mazi ise maziye bağlanır. Herhangi bir isimse isme bağlanır. Yahmilu taşıyor. Yahmilu fiilinin e, mazisi, muzarisi ve emri şu şekilde. E, hamele, yahmilu, ihmil şeklinde geliyor. Yahmilu muzari fiil, taşıyor. Taşıma işini kim yapıyor? Gizli bir hüve. Hüve burada fail. Neyi taşıyor? Hakibete. Hakibete kısmı mef'ulün bih. Hu burada nedir? Muzafın ileyh. Hakibetehu onun çantası. O zaman ne olur? Hakibetehu burada arkadaşlar ne olur? Muzaf, muzafın ileyhten oluşan bir isim tamlaması olur. Ve yusri. Buradaki vav ve derken vav yine atıf edatıdır. Yusri'u'yu nereye bağlar? Yenzilu'ya bağlar. Evet. Yusri'u fiil. Bu fiilin gizli bir faili var. Huve. Ee, ve ile saleti derken car mecrur oluyor. Saletil matari kısmı ise e, burada yine isim tamlamasını görüyoruz. Sale muzaf, el matari muzafın ileyhi. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyoruz.